Yok, şurada bak engin yere varacağım. Oraya at, dolu balık geliyor.
Hı hı. Aha aldım.
Zıplayıp zıplayıp görünmüyor da.
Aldım, çok güzel aldım. Öncelikle herkese selamlar. Ee, bu açılışı evde yapmak istedim. Aslında hep abla yaparım açılışı. Hem açılış yapmayı unuttuğum için hem de e, birkaç bir şey açıklamak istedim. Bir yaklaşık on sekiz gündür falan video atamadım. Çünkü yani fırsat bulamadım çok. Bu yangınlar falan oldu. Yani çok da şey yapmak istemedim. Daha doğrusu hani video falan editlemek de çok canım istemedi. O yüzden hani öncelikle özür diliyorum. O açıdan kusura bakmayın. Buradan da yani çok geçmiş olsun diyoruz herkese. Tabii yangınlar. Kozan'da da yandı. Bir duymuşsunuzdur belki, bayağı Kozan'da da bayağı büyük bir alan yandı. Ee, yani elimizden bir şey gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Çok şükür söndü bugün. Ayın kaçı? on Ağustos'u, bu on Ağustos bugün de. Yani çok geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten büyük bir şeyden geçtik. Bir av videosu çekmiştim. Birkaç gün, yaklaşık üç gün gittim üst üste dereye gittim. Ee, ve baktım güzel bir yer buldum. Samet kardeşim e, götürdü beni sağ olsun oraya. Orayı öyle öğrenmiş olduk. Orada bir güzel avlandık böyle gümüşler, sirazlar. Güzel bir tane siraz aldım falan. Her neyse. Ee, yani onu açıklamak istedim. Hem benim işte dershane falan filan. Yoğunum bu ara biraz. O yüzden kusura bakmayın ama tabii ki küçük bir tatil, küçük bir ara gibi düşünebiliriz bunu aslında. Yani tabii ki video atmaya devam. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir duyum aldım. Ne kadar doğru olur bilmiyorum. S- Barajlara girmek, yani ormanlık alanlara girmek yasaklandı bazı illerde ya. Sanırım burada da işte Kozan Barajı'na, Fe- Fekiye falan sanırım bildiğim kadarıyla e, tam kesin değil bakın. Hatta biliyorsanız siz de yazın yorumlarda. Gerçekten bunu da merak ediyorum da. Yasaklandı gibi bir duyum aldım sadece. O yüzden dereye gittim birkaç gün. Her neyse, şimdi ava geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, geldik. Dereye geldik. Çok güzel balıklar var arkadaşlar burada. Şu an dipte görünüyor. Burası yeni bir yer. İlk defa geldim buraya. Kamerayı kapatıyorum. Balık geliyor.
Oh. Nasıl gömdü mantarı? Aa, siraz. Gördünüz mü vuruşu? Batırdı. Sirazdı kesin. Alamadık ama. Geç kaldım. Ya da tam almadı ağzına, bilmiyorum. Aldım. Oh, gümüş. Bakın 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 kamışa bak. Güzel boy. Bakın kamışa bakın. Bunun da keyfi ayrı ya. İlk basış da çok güzel basıyor. Oo, yutmuş. Hadi oğlum. Aa yok, çıktı. Güzel gider. Şöyle çok az zarar aldı ama bir şey olmaz, gider. Gitti, hemen gitti. İnşallah yaşar. İşte bazen böyle yutuyor. Yapacak bir şey yok yani, oltaya takılacak balığı seçemiyoruz maalesef. Şimdi siraz için küçük iğne kullanmam gerekiyor. Sirazların da ağzı küçük çünkü boyutları büyük olmasına rağmen. Bunun da boyutu küçük, ağzı büyük olunca yutuyor böyle, yapacak bir şey yok. Neyse, şu sirazlardan biraz daha görüyorum. Dipte yemleniyorlar. Hatta arada bayağı büyükler de var ama bakalım kısmetse.
Bıraktı. <laughs> Neyse iyi. Küçüktü zaten. Solucan olsa gümüşün içinden geçilir de. Gerek yok. Ekmekle deniyorum ki bilerek siraz siraz da gelsin diye. Aa. Kancamız mı kör diyeceğim? Yo. Elime bile battı hatta. Aldım. Bunlar didikliyor işte bütün yemi. Hop. Hadi git bakayım. Aa, elime de sıçtı. Benim halktan duyumuma göre bu gümüşler sanırım diğer balıkların yumurtalarını da yiyormuş. Ve bayağı bir yiyormuş yani. Sanırım. Yani o yüzden aslında çok da yararlı bir tür değil zaten. Yani öyle duydum ben halktan. Aa, batırıyor, güzel batırıyor. Hatta baraja da bazı kişiler tarafından e, bilerek hani balık yumurtasını yesin diye bırakıldığı iddia ediliyor ama ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır tartışılır. Aa, bıraktı. Tamam, güzel. Bıraksın. Önemli değil.
Lan o kadar batırıyor, nasıl yakalanmıyor ya? Kafayı yiyeceğim. Gömüyor şamandırayı. Yakalanmıyor. Görüyor, kamerada çık, İnşallah çıkıyordur kamerada, yoksa <laughs> kanıtlayamam kendim. Dur bakayım. Yemde mi problem var? Kancada mı problem var? Bilemedim. Yoksa ben ben, ben mi gerizekalılaştım? O da olabilir. Bir Farsi bilmem. Arkadaşlar yok. Bir şeylerde sıkıntı var. Kurşuna mı vuruyor acaba hayvan ya? Niye vursun ki kurşuna abi? Aa. Arkadaşlar. Vallahi bugün bir bahtsızlık var. İlginç bir şekilde anlamadım ya. Ya da siraz mı yiyor acaba? İnşallah siraz yiyordur. Denk gelir yiyorsa eğer. Aldım. Kim? Yine gümüş. Al burnus, al burnus. Aa yok, siraz. Hoha! Siraz. İşte o gömenleri sirazmış arkadaşlar. Aa, sıçtın ya. Abi sıçtın yani. Kusura bakmayın. Ayıp. Allah. Arı. Kusura bakmayın ama bayağı sıçtı yani. Elime. Ay. Çok hareketli balık ya. Evet arkadaşlar bakın. Sirazmış onlar. Arı geldi. Vallahi billahi arı geldi. Hadi git hadi. Hadi. Allah.
Yer yok.
Hı hı.
Oraya geliyorlar sürüsüyle.
Dur bakayım.
Orada fazla yok. Şurada bak engin yere varacağım. Oraya at. Dolu balık geliyor.
Hı hı. Aha aldım.
Zıplayıp zıplayıp gelemiyorlar.
Aldım, çok güzel aldım.
Aldım, sonunda aldım. Siraz'ı aldım. Sonunda aldım Siraz. Hem de çok güzel. Allah. Hop bakalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Görüyor musunuz? Çok iyi, çok iyi. Artık Siraz avcısıyım. Gümüş yok. Evet, çok güzel. Hop. İşte tek tek kanca kullanmanın yararı. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Yaklaşık kaç santim? yirmi, yirmi santim küsür bir şey işte. Huu! Sonunda aldık arkadaşlar Sirazlardan. Nasıl? Güzel mi? Gümüş gümüş diyordunuz. Alın size Siraz. Hadi bakayım. Bırakıyorum. Allah'a emanet. Hadi bakayım. Büyük ha, güzel. Derenin büyük, çok daha büyükler var da. Onlar gelse zapt edemedim. Ota girdi, gördünüz mü? Süper. Birkaç atış daha yapacağım. Hava, hava da bayağı karardı ama birkaç atış daha. Ya da hadi sondan bir önceki atış mı olsun? İşte balıkçılık böyle arkadaşlar. Bir türlü bitiremezsiniz. Hep bir umut vardır çünkü. Her zaman bir... Zaten umudunuzu bitirirseniz bırakın yani bu hobiyi. <laughs> Al. Bu ne? Allah'ım küçük gümüş ya. Siraz mı gümüş mü? Gümüş. Evet, artık son balık. Hop dur. Bu iğne hoşuma gitmedi benim. Balıktan da zor çıkıyor. Hadi. Balıktan da zor çıkıyor. Hem de a, güzel tutamıyor balığı yani. Değiştireceğim diğer av. Hadi bakalım gidelim. Böyle ara ara gelip yeni av yaparım burada. Baraj olmasa da, çünkü dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum, sanırım baraj, duyduğum kadarıyla tam araştırmadım. Tam kesin bilmiyorum. Barajlara falan ormanlık alan diye giriş yasaklanmış diye duydum. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Öyle bir duyum aldım sadece. Evet arkadaşlar, bu avda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.